Borsamızda yılbaşından bu yana en çok kazandıran endekslere baktığımızda sigorta, iletişim ve bankacılığı görmekteyiz. Devamında holdingler ve BIST otuz var. Yatırımlarını bu endekslerde yer alan hisse senetlerine yapanlar Borsa İstanbul'un en çok kazananları oldular. Şimdi gelin yılın başında konuştuklarımızı hatırlayalım. iki bin yirmi dört Borsa İstanbul portföyleri nasıl olmalı? Öncelikle olabildiğince yan tahtalardan uzak durulmalı, BIST yüzün dışına mümkün olduğunca çıkılmamalı. Dediğim gibi eğer yabancı yatırımcı gelecekse öncelikle bankaları alırlar. O yüzden ben de iki bin yirmi dört yılında öne çıkabilecek sektörlerin başına bankacılığı yazıyorum. İlave olarak başta Sabancı Holding olmak üzere banka ağırlığı yüksek olan holdingler de yabancı yatırımcı ilgisinden pozitif etkileneceklerdir. İşte bu nedenle faiz artışları bu sektörün karına pozitif etki eder. O yüzden bankacılıkla beraber öne çıkabilecekler listeme sigortacılığı da ekliyorum. Türk Telekom, Turkcell gibi iletişim şirketleri ön plana çıkabilir. Bu bahsettiğim sektör ve şirketlerden bir portföy oluşturursanız çok büyük ihtimalle Borsa İstanbul'un üzerinde getiri sağlarsınız. Bunları ben söylemiştim demek için göstermedim. Zaten tek söyleyen ben de değildim. Piyasayı okuyabilen analistlerin çoğu zamanında benzer yorumlar yapmıştı. Peki nasıl oluyor da piyasada en iyi performans gösteren beş endeksin tamamı istisnasız bir şekilde bilinebiliyor? Ya da hangi hisse senetlerinin yükseleceği ya da düşeceği öngörülebiliyor? Açıklayacağım ama öncelikle Borsa İstanbul'un yakın tarihini ve bugünlere nasıl geldiğimizi konuşalım. Çünkü iki bin on sekizden itibaren süregelen dinamikleri anlamazsak bugünü de yarını da anlama şansımız kalmıyor. Neden özellikle iki bin on sekiz? Çünkü Türkiye ekonomisini ve Borsa İstanbul'u derinden etkileyen ve hala etkilemeye devam eden bir dizi gelişme o tarihte başladı. iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez faiz sebep enflasyon sonuç dedi. İşte serüvenimizin başlangıç noktası tam olarak burası. Eğer mola verecekseniz, çay kahve alacaksanız şimdi tam sırası. Çünkü video bu dakika itibariyle başlıyor. Faiz sebep enflasyon sonuç. Bu açıklama ilk kez iki bin on sekiz yılında yapıldı. Aynı sene A B D ile Rahip Brunson krizi yaşandı. iki bin on sekizin başında borsamızdaki hisse senetlerinin yüzde yetmişi yabancılara aitken gelişmelerden sonra bu oran yüzde yirmi beşe yaklaştı. Tabiri caizse yabancılar yangından mal kaçırırcasına hisse senetlerimizi sattılar. Bunun neticesinde borsamız üç yüz yirmi dolardan yüz otuz dolara kadar geriledi. Bir yılda yüzde altmış değer kaybetti. Sonrasında iki bin on dokuz yılında adam laf dinlemiyor denilerek Murat Çetinkaya görevden alındı.
Bu sistemi değişince Merkez Bankası'nı görevden alma yetkisini de aldık.
Ve böylece önceki Merkez Bankası'nı görevden aldık. Çünkü laf dinlemiyor adam.
Bir yıl sonra Murat Uysal, dört ay sonra da Naci Ağbal görevden alındı. A B D gibi gelişmiş ülkelerde Merkez Bankası başkanlarının ortalama görev süresi yedi yıl civarındayken biz iki buçuk yılda üç Merkez Bankası başkanı değiştirmiş olduk. En sonunda iki bin yirmi bir yılında gönlümüze göre bir başkan bulabildik. Şahap Kavcıoğlu. Böylece faiz sebep enflasyon sonuç süreci tam anlamıyla başlayabilmiş oldu. Bu dönemde ekonominin başında olan bakanları da kısaca hatırlayalım.
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var?
Hayır. Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha, on on beşe satarız.
Duygularımla, hasretle selamlıyorum. Öncelikle
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor. Ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar biz bir şey yaptık mı? <laughs> Yok efendim. Lan nasıl?
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım.
İşte böyle bir dönemden geçtik. Bu süreçte C D S'imiz yani ülke risk primimiz dokuz yüze kadar yükseldi ki Türkiye'nin ortalama C D S'leri iki yüz elli civarındaydı. Ülke notumuz yatırım yapılabilir seviyenin altı kademe kadar altına geriledi. Bunlara rağmen Şahap Kavcıoğlu göreve geldikten bir yıl sonra borsamızda ciddi bir yükseliş yaşandı. iki bin yirmi iki yılında borsamız dolar bazında yüzde yüz yirmi yükselerek tüm dünya piyasaları arasında en iyi performans gösterenlerden biri oldu. Hatta ilk üçteydik. Çünkü ülkede enflasyon yükselirken biz faizleri indirdik. Benzer zamanlarda tüm dünyada faizler yükselişe geçti. Bu iki parametre borsada bir ralliyi tetikledi. Çünkü yabancılar bizim borsamızdan neredeyse tamamen çıkmıştı. Hisse senetlerimiz dolar bazında gerçekten çok ucuzdu ve hacim çok zayıftı. Yani hisse senetleri az paralarla bile güçlü yükselişler gösterebilecek durumdaydı. Kısaca iki bin on sekizden itibaren devam eden süreç Borsa İstanbul'da yükselişe uygun bir ortam hazırladı. Türk halkı ise şunu fark etti. Enflasyon çok yüksek ve yükselmeye devam edecek. Bu şartlarda insanlar iki şey yapma ihtiyacı duydu. Bir, alabildiği her şeyi almak. Çünkü her şeyin fiyatı artarken ne alırsa yanına kar kalacağını anladı. Bu durum iç pazara çalışan şirketlerin karlarında ani yükselişlere sebep oldu. İki, kimse elinde nakit tutmak istemedi. Haklı olarak yüksek enflasyon ortamında her gün alım güçleri azalırken insanlar paralarını bir şeylere yatırarak enflasyona karşı korunma ihtiyacı hissetti. Aynı dönemde hükümet doğrudan müdahalelerle döviz kurlarını baskı altında tuttuğu için Dolar yatırım yapmak için cazip bir seçenek olmaktan çıktı. Faizler zaten komik seviyedeydi. Enflasyon yüzde altmışın üzerinde seyrederken insanlar haklı olarak yüzde yirmi ile paralarını faize yatırmak istemedi. Dediğim gibi tüm dünyada faiz artış döneminde olduğu için o zamanlar A B D borsaları, altın ve kripto paraların da performansı çok zayıftı. Haliyle T L'nin gidebileceği tek yer ev, arsa, otomobil ve Borsa İstanbul kalmıştı. Nitekim bunların hepsinin fiyatı iki bin yirmi iki yılında anormal derecede yükseldi. Borsa İstanbul'daki bu yükselişte yabancının payı yoktu. iki bin yirmi iki rallisi sırasında yabancı oranında kayda değer bir yükseliş görmedik. Tamamen yerli yatırımcının ilgisi ve Borsa İstanbul'daki uygun koşulların sayesinde yükseliş gerçekleşti. Bakın, reel ekonomi ile piyasalar her zaman paralel hareket etmez. Eğer biz faiz sebep enflasyon sonuç politikalarından vazgeçmeseydik batmaya doğru gidiyorduk. Enflasyon yükselirken faizleri indirmek uçuruma doğru giden bir kamyonda fren yerine gaza basmak gibi bir şey. Biz bunu yaşadık. Elbette bu durumu yabancılar da fark etti. O nedenle ellerindeki tüm hisse senetlerini satmışlardı. Fakat bu durum yine de borsada ciddi bir ralli yaşanmasına engel olmadı. Nedenlerini az önce konuştuk. Şimdi gelelim günümüze. Buraya kadar olan kısmı anlatmasaydım bugünü de anlama şansımız olmayacaktı. O yüzden olabildiğince özet bir şekilde ama önemli noktalara değinerek Borsa İstanbul'un yakın tarihini açıklamaya çalıştım. Bugün geldiğimiz noktada rasyonel politikalara geri döndük. Faizlerimiz tekrar yükseliyor, C D S'imiz azalıyor, kredi notumuz artıyor. Yani yabancı yatırımcıyı borsadan kaçıran koşullar tersine dönmüş gibi görünüyor. Fakat bu durum aynı zamanda yerli yatırımcıyı borsaya getiren koşulların zayıflaması anlamına geliyor. Faizler artık borsa için bir rakip. Ucuz kredi bol T L döneminin sonuna geldik. İç pazar daralıyor, şirket karları azalıyor. Şimdiden bilançolarda gelir tablolarında zayıflamalar görüyoruz. Öte yandan yabancı yatırımcı da elbette aptal değil. Faiz artışlarının şirket karlarını ve borsayı nasıl etkileyeceğini onlar da fark ediyor. Tüm bu nedenlerle ben borsada yabancı ilgisinin bir miktar artacağını, yerli ilgisinin ise azalacağını ve alt alta üst üste koyduğumuzda totalde Borsa İstanbul'un faiz indirimleri gündeme gelene kadar güçlü bir şekilde yükselmeyeceğini öngörmüştüm. Bu denklem doğruydu fakat eksik bir nokta vardı. Ocak ayında yayınladığım iki bin yirmi dört beklentilerin videosunu kısaca hatırlayalım. iki bin yirmi dört yılı bence kenardaki nakdinizi euro dolarda saklamak için ideal bir sene değil. Kurlarda ciddi bir atak beklemiyorum. Zaten uluslararası raporlara bakarsanız neredeyse tamamı T L tahvillerinin avantajlı bir konuma geleceğini söylüyor. Aslında dedikleri şey şu: euro dolar almaktan ya da tutmaktansa T L'den faiz sağlamak daha avantajlı olacak. Mevcut da benim öngörüm de bu yönde. Bazı zamanlarda nakdi euro ve dolarda bekletmek avantajlı oluyor. Ama o sene bu sene değil.
Bu videonun yorumlar kısmına bakın. Dolar yükselmeyecek dedim diye izleyenler çok şaşırmıştı. Çünkü o dönemde ekonomi yorumcularının çok büyük bir bölümü seçimden sonra devalüasyon olacak diyordu. Hatta hatırlarsınız, ENAG Başkanı Veysel Ulusoy bile sadece döviz alın yazarak tweet göndermişti. Bunların neticesinde seçimden önce dolarizasyon had safhaya çıkmıştı. Akabinde doların yükselmediği, hatta Merkez Bankası'nın dolar alarak rezervlerini güçlendirdiği görülünce dövizler satılmaya başlandı. Dövizden çıkan bu paranın bir kısmı faize, bir kısmı da borsaya yöneldi. Ben yerli yatırımcının dolardan bu denli güçlü bir şekilde çıkacağını ve bu çıkan paranın faiz yerine borsaya gideceğini tahmin etmemiştim. Denklemimdeki eksik kısım burası oldu. Enflasyonda somut bir düşüş görmeyen yerli yatırımcı yabancı gelecek beklentisiyle dövizini satıp borsadan hisse senetleri aldı. Bu arada yabancı yatırımcı da evet borsaya geldi ama beklediğim gibi çok güçlü bir alış yapmadılar. Türkiye'ye gelen yabancı para büyük oranda tahvil tarafına gidiyor. Türk şirketlerinin bile dolar olarak kredi çekip T L olarak faiz yatırımı yaptığını biliyoruz. Bireysel yatırımcı hala ikna olmuş gibi görünmüyor ama faizlerimiz cazip seviyede. Ben borsada asıl yükselişin faiz indirimleri konuşulmaya başladığı zaman başlayacağını düşünüyorum. Önceki videolarda da söylediğim gibi bunun için en erken tarih iki bin yirmi dört sonları ya da iki bin yirmi beş başları olacaktır. Uzun vadeli yatırımcılar için bir problem yok, ufuk kötü görünmüyor. Fakat kısa vadede Borsa İstanbul'da dalgalanmalar görebiliriz. Şimdi yılbaşından bu yana en çok kazanacak sektörleri peki nasıl belirlemiştik? Kısaca ona da değinelim. Artık senaryoyu biliyorsunuz. Rasyonel politikalardan uzaklaşmış, batmaya doğru yol alan, C D S'leri dokuz yüzlere yükselmiş, yabancı yatırımcı kalmamış, ülke notu yatırım yapılabilir seviyenin çok ama çok altında olan bir Türkiye vardı. Şimdi senaryo değişti. Ülke notu artıyor, C D S'ler azalıyor vesaire. O zaman artık yabancı paranın da yavaş yavaş ülkeye gelmesi gerekiyordu ki globalde de faiz indirimleri beklentisiyle gelişmekte olan ülkelere bir para akış beklentisi vardı. Sonuç olarak Borsa İstanbul'a yabancı paranın gireceği görülüyordu. Eğer tema yabancı yatırımcıysa bankacılığın iyi performans sergileyeceğini öngörmek zor değil. Yabancılar bir ülke borsasına her zaman öncelikle banka alarak girerler. Bunun nedenlerini önceki videolarda detaylıca konuştuk. İkinci olarak yabancı yatırım gelecekse alacakları hisseler BIST yüz hatta BIST otuz içinden olacaktır. Yabancı yatırımcı piyasa değeri düşük hisse senetlerini almaz. Çünkü bu hisseler hem yeterince likit değiller hem de yüklü miktarları kaldırabilecek büyüklükleri yok hem de riskliler. Siz de emin olun, örneğin Pakistan borsasına yatırım yapacak olsanız gidip de en büyük yüz şirket dışındaki şirketlere yatırım yapmazsınız. Sigortacılığın ön plana çıkma sebebi ise faiz artışları. Bu şirketler bildiğiniz gibi ödemeleri peşin alırlar. Sigorta şirketlerinin nakit akımları genel olarak güçlüdür. Peki bu nakdi ne yaparlar? Büyük oranda faize dayalı enstrümanlarda değerlendirirler. O yüzden faiz artışları sigortacılık sektörüne yarar sağlar. İletişimin ön plana çıkma nedeni ise enflasyonda düşüş beklentisi olması.
Bu şirketler taahhütle çalıştıkları için enflasyonun yükselmesinden negatif, düşmesinden ise pozitif etkilenirler. Ekonomide bazen oyun planını değiştirecek büyük gelişmeler yaşanır. Faiz sebep enflasyon sonuç böyle bir gelişmeydi. Rasyonel politikalara dönüş de aynı şekilde. Bu oyun değiştiren olaylar yaşandığı zaman sektörleri nasıl etkileyeceğini yorumlayabilirseniz borsadan güzel bir getiri sağlarsınız. Ben de bu kanalda fırsat buldukça bunu yapmaya çalışıyorum. Peki bundan sonra hangi sektörler ön plana çıkabilir? Şu an mevcut dinamiklerle devam ediyoruz. Eğer oyun değiştirecek yeni bir gelişme olmazsa yabancı yatırımcı teması en azından birkaç yıl daha devam edecektir. Bankalar ve bazı holdinglerde düşüşler alım fırsatı doğuracaktır. Bakın yorumlarımı bugün yarın için değil birkaç yıl ilerisini düşünenler için yapıyorum. Bankalar ve holdingler bir dinlenme hatta geri çekilme dönemi yaşayabilir. Bilançoları güçlü gelmiyor. Fakat faiz indirimleri konuşulmaya başlandığı zaman tekrardan bu hisseler ön plana çıkacak ve yükselişleri sert olacaktır. Devam edersek Borsa İstanbul yüz endeksinin dışına hala olabildiğince çıkılmaması gerektiğine inanıyorum. Temamız yabancı yatırımcıysa o zaman ön planda olan hisseler büyük şirketlere ait olacaktır. İletişim temasının da devam etmesini beklerim. Evet, onlar da bir konsolidasyon dönemi geçirebilirler ama onlar için de düşüşler alım fırsatı doğurabilir. Sigortacılığın temelleri bu kadar güçlü değil çünkü dayanak noktaları faiz artışları. Eğer faiz indirimleri konuşulmaya başlanırsa bu sektör bir satış dalgası ile karşılaşabilir. Dediğim gibi borsada asıl yükselişin faiz indirimlerinin konuşulmaya başlandığı zaman başlayacağını düşünüyorum. O zaman geldiğinde tıpkı geçmişte olduğu gibi öne çıkabilecek sektör ve şirketleri çok daha detaylı konuşacağız. Bir süredir özel işlerim ve seyahatlerim nedeniyle paylaşımda bulunamamıştım. Bu video ile en azından Borsa İstanbul'daki genel durumu anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Daha çok insana ulaşmam adına beğeni ve yorumlarınızla destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.